Arkadaşlar merhaba. Tarihçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Sıla Türkoğlu'nun başrolünde oynadığı Kızılcık Şerbeti dizisi reytinglerde bir hafta yüksek, bir hafta düşük. Bunun sebebini araştırma ihtiyacı duydum ve araştırdım. Tabii bu kendi analizlerim doğrultusunda bir araştırma oldu. Şu kanıya vardım. Tabii bu arada sosyal medya platformlarını da geziyorum. Nasıl yorumlar yapılıyor, nasıl açıklamalar yapılıyor diye. Reytinglerin düşüş ve çıkış sebepleri Sıla Türkoğlu'nun dizi içerisinde göründüğü süreyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani böyle bir kanıya vardım. Yapımcı bunun farkında değil diye düşünüyorum. Sıla Türkoğlu sahnelerinin çok olduğu bölümlerde reytingler yine de tatmin edici olmasa da yüksek geliyor. Ben hikayenin ve dizinin gerçekten yüksek reytinglere layık olduğunu düşünüyorum. Ancak Sıla Türkoğlu gereken süreyi almadığını da düşünüyorum. Hepimizin izlediği üzere ki Kızılcık Şerbeti dizi kadrosunda bulunan oyuncuların yeteneklerini ve değerlerini asla tartışmam. Tabii ki onlar da büyük oyuncular. Ama ben bir Sıla Türkoğlu severi olarak, tabii yanlış anlaşılmasın, Halil İbrahim Ceyhan'ı da seviyorum. Diziye daha çok süre almasını isteyen taraftayım. Bunun reytinglere olumlu bir şekilde yansıyacağını da düşünüyorum. Dizi bir şekilde Evrim Alasya'nın canlandırdığı Kıvılcım rolünün dominantlığı üzerine geçiyor. Yani benim gözlemim o şekilde. Buradan yapımcılara seslenmek istiyorum. Lütfen Sıla Türkoğlu'nun canlandırdığı Doğa karakterine daha uzun süreli sahneler yazın. Daha uzun ekranlarda görünsün dizi boyunca. Bu eylemin sonucu reytinglerin nasıl olumlu bir şekilde yükseldiğini takip edeceksiniz, göreceksiniz. Şunu söyleyeceğim kısa ve net bir matematikle. Ne kadar Sıla Türkoğlu o kadar reyting. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Teşekkür ederim.